Merhaba sevgili arkadaşlar. Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Ocak ayında da sizleri yeni umutlar, yeni sevgiler, yeni güzellikler bulmuştur umarım. Sevgili YouTube arkadaşlarım, kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Beğeni atıp güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Ben enerjimi o yönde göndereceğim. Sizden de alıyorum sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bu arada da ekranda gördüğünüz numaradan da bireysel olarak bakımlarınızı yaptırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sevgili koçlar, hadi bakalım bir niyetlerimizi alalım. 4-6 Ocak aralığında hayatımızda ne gibi değişiklikler olmuş ya da olacak? Kolektife bir bakım yapalım sevgili koçlar. Haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alıp iyi olanları alıp kötü olanları evrene gönderiyoruz sevgili arkadaşlarım. O koçlar. Ay çok güzel. Hem laleniz var hem de çok güzel bir tane tavus kuşunuz var. Henüz kanatları açılmamış ama kanatları açılacak. Güneş abla bu ne demek oluyor derseniz maddi manevi bir ferahlık görüyorum. Sizde sevgili koçlar. Çok güzel. İlk defa bu kadar güzel net açılım gördüm. Siz de şurada görüyorsunuz değil mi? Bakın hem laleniz var. Hane içinizde, hane evinizde. Ne kadar geçen yıl zorluk çekmiş olsanız da yeni yıl, bu yıl size çok güzel güzellikler sunacağının anlamına geliyor ve işaret ediyor. Bakın şurada tavus kuşu, tavus kuşunun kanatları kapalıysa erkek tavus kuşu, kanatları açıksa erkek, açıksa bayan tavus kuşunu gösterir. Sizin şu an hala kanatlarınız kapalı, yani hala dişi değilsiniz, hala erkeksiniz. Yani dişil olarak gösteriyor. Burada da şu anlama geliyor. Daha henüz açılmamış bir gonca gül gibi düşünün ve açılmak üzere. Yani nasibiniz, kısmetiniz her şekilde burada duruyor. Kısa bir zaman sonrasında da açılma gösteriyor. Tavus kuşu sizin hanenizin bereketli, bol, kazançlı bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. Şuradaki kocaman lalem de, lalemin üstünde de siz varsınız, kalbiniz var. Kalbinizin üstünde de oturan birisi var.
Laleniz açılmış, açılmak üzere. Karşınıza yeniden beklenti içinde olan ya da dediğim gibi yeni bir aşk beklentisi olan sevgili koçlar. Bu da sizin kalbinizin kapılarının açıldığını, onun da sizin en kısa zamanda karşınıza hayırlı bir kısmetinizin gün gibi ortaya çıkacağını, bunu ciddi anlamda da düşünenler için ciddi bir yola girileceğini gösteriyor. Şurada da bir tane ufacık bir pürüzüm var. Bu ilişki kuracağınız ya da karşınıza çıkacak insanla önce biraz kişilik savaşı verip sonrasında da gayet güzel bir birliktelik olacağını ve bununla çok uzun yıllar birlikte zaman geçirip mutlu olacağınızın anlamına geliyor sevgili koçlar. Çok güzel, çok güzel. Enerjisi de çok güzel geldi sevgili koçlarım. Her zaman sizi böyle öfkeyle, kinle, biraz hırsla görürdüm ama yok. Bu falınızda gayet güzel ve net çıkmış. Aldım, kabul ettim. Niyetime dahil olup dinleyen sevgili koçlar. Bu arada da şöyle gidecek yolunuz da var. Bir, ikisi, üçü uzun. Uzun vadede yani biraz zamanı var o gideceğiniz yolun. İki tanesi kısa, kısa gitgelleriniz olacak. Kısa bir yolculuğunuz olacak. Onun haricinde iki tane yol birleşimi var. Belki de bu gönlünüze girecek olan kişiyle yolculuk sırasında ya da gittiğiniz bir yerde yolunuz kesişip karşılaşacağınızı görüyorum sevgili koçlar. Bu yola da istemeyerek gideceksiniz. İstemeyerek gidip orada bu karşınıza çıkacak şanslı insanla karşılaşacaksınız. Çünkü bütün yollar bunu gösteriyor. Deve kuşunuzun da pardon tavus kuşunuzun da vadesine şöyle ben size diyeyim. 1 2 1 2 yani nasibinizin açılmasına ya da beklediğiniz bir yerden bir alacağınız bir paranız varsa bu parayı kesinlikle alacaksınız. Yatırım yapmak isteyenler varsa da Koç burcum yatırımını yap, doğru yoldasın diyorum sevgili Koç. Sadece şurada gördüğüm hane içinde yani akraba içinde bir rahatsızlık geçiren olabilir ya da siz oraya geçmiş olsuna ya da desteğe gidebilirsin. Çünkü şurada Görüyorum, hane içinde görüyorum bunu. Hane içinde rahatsızlığı olan varsa en kısa zamanda kendini bir göstersin derim. Çok büyük olmasa da rahatsız edecek bir durum var. Onun dışında hanenizde hiçbir problem yok. Gayet güzel, ferah bir şekilde çıkmış. Bir de bir yerden bir beklentiniz var. Dediğim gibi sadece size çıktığınız bu yolda karşınıza çıkacak insan gerçekten temiz, güzel, ferah birisi çıkacak. Ama sadece aile, onun aile içinden, kolektife konuşuyorum, onun aile içinden sizi biraz zora sokacak ya da sizi biraz imtihan edecek bir aile ferdi var. Ya da siz annenizle sınanıyor olabileceksiniz ya da anneniz, çünkü burada yaşlı orta derecede size yapışık bir bayan görüyorum. Anneniz de olabilir. Mustakbel kayınvalideniz de olabilir. Sizi biraz sınavdan geçirecek. Bunun yönünden biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü ayağını dışarı koymuş ama sonrasında geniş ve ferah olarak geliyor sevgili koçlar. Haydi bakalım. Koçlar şöyle bakın, hane içinizde gayet ferah, her şeyi geride bırakmışsınız. Eski defterler de kapanmış. Yeni defterlere, yeni sayfalara, yeni mutluluklara imza atacaksınız sevgili koçlar. Bakın bütün her şey akıp gitmiş hane içinizden. Haydi bakalım, dileklerimizi tutalım. Niyetiniz niyetim olsun. Olumlu olanları ben aldım. Olumlu bir dilek diledim. Hadi bakalım. İki dilek tutmuşsun sevgili koç. <clears throat> Birinde kararsız kalmışsın. Öbürü senin için daha çabuk olmasını istemişsin. Çabuk olacak ama dediğim gibi o yolda karşına çıkan, tuttuğun dileğin içinde karşına çıkan bir pürüz olacak. O pürüzü de aşacaksın. Onun için dileğinin böyle 3 hafta 3 ay gibi bir süresi var. Bütün bu muradının, dileğinin gerçekleşmesi için. Haydi bakalım hane içinde. Bakın şurada 3 kişi var. 3 kişiyle bir toplantın var ya da bir görüşmem var. Ya da dediğim gibi aile fertleriyle ilgili ufak bir aile problemi yaşama sürecin var. Şurada da onun altında da balık olduğuna göre ailesinde dediğim gibi aile içinde mal paylaşımı, kardeş arasında mal paylaşımı yaşıyor olabilen koçlarım için söylüyorum. Bu süreçten de biraz canın sıkılsa da ferah bir şekilde halledeceksin sevgili koç. Sadece geçen seneye nazaran senin kalbin ferah. Şurada da ufak tefek dedikodunu eden yılanlarım var ama bunları sen zaten umursamıyorsun. Hane içinde de kendi hane içinde çok tertemizsin. Sadece dışarıdan gelen negatif enerjiler seni yormuş olsa da sen bunu bu sene kafaya takmayacaksın. Bu aralar keyfin yerinde sevgili koç. Evet sevgili koç, bugünlük bakımlarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.